Sen ne diyorsun bana, ne el kol hareketi yapıyorsun sen ya?
Aman ben eve giderim ha.
Eve mi gidersin?
Bak her şeyi alayım sana.
Git git. Ben mi tutuyorum seni? Sanki ben mi tutuyorum seni zorla? Ben mi tutuyorum seni?
Vallahi giderim ha.
E git Mehmet abi ya, yol orada, yol orada, ev orada git. Sanki ben mi tutuyorum seni?
Ta para var ya. Gel. Ama ayıp ediyorsun ha. Ayıp ediyorsun ha.
Sen ayıp ediyorsun ha. Eve giderim ayaklarım ne?
Lan bak, lan bak bu nereye gidiyor nereye? Lan nereye gidiyor nereye? Tam neremiş ya? Tam nereye?
Kim ben mi?
Lan nereye ağaç orada ağaç var?
Ben mi delilenmişim?
Ahmet. Ama biz
Ne o ayaklar, ne eve giderim eve giderim ayakları, ben onu anlayamadım.
anam baba, annem babamı kaybettim ben.
Tam herkes kaybetti.
Gel.
Bu eve giderim ayakları ne?
Ya ben gel gel.
Bize mi yani Mehmet abi?
Aman bütün çişimi açacağım ha. Açıp bırakıp gideceğim ha. Gel gel.
Bizi mi öldüreceksin?
Ya ben gel gel.
Bana bak bana. Ah direkt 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 direkt. Mehmet abi direğe çarptı bak senin yüzünden.
Bak bak bak. Lan mecburum ben bunlara selam vermeye.
Günaydın diyor ama bize halkı selamla, bir halkı selamla.
Bak.
Bir halkı selamla.
Günaydın bak.
Günaydın de ya.
Günaydın bak. Gel.
Bir su verir misin? Mehmet abi su ver. Su istesen abi su. Su iste su. Mehmet abi suyu ver. Bak hele. Mehmet abi. Ne yapıyorsun? Niye insanlara selam vermiyorsun sen? He?
Kal bana bak. Kal ben insana selam vereceğim. İnsana ben insana tutacağım, ben selam vereceğim.
Niye selam vermiyorsun abi sen? Vermek zorundasın abi, sen bir fenomensin. Vereceksin abi.
İnsanlara ben selam vereceğim.
Vermek zorundasın.
Ben insana selam vereceğim.
Ya sen bir fenomen değil misin?
İnsana ben burada selam vereceğim.
Niye insana... <laughs> Zoruna mı gidiyor insanlara selam vermek? He? İnsanlara selam vermek zoruna mı gidiyor?
Aklı düşürdüm.
<laughs> Ne oldu? Ne?
Sinan, o sonra görüşürüm ben sana. Dur, ben sana sonra görüşürüm. Ben ne? Alım ama ne? Sen görüşürüm.
Git.
Git sen tutama git.
Yolda öyle diyor, ben eve giderim diyor.
Git.
Git dedim.
Git. Git sen tutama git hadi git.
Git, seni tutar mı?
Hadi hadi işine git hadi. Bak hadi makine, dikiş makinesi seni bekliyor.
Ben seni git, dikiş başı seni bekliyor.
Git hadi seni bekliyor hadi.
Sen git.
Git dikiş makinesi seni bekliyor.
Vallahi billahi.
Git makine seni bekliyor.
Yok seni koymuyor. Makine seni bekliyor.
Kardeş bu insanlar bana ne istiyor?
Ben anlamıyorum bu insan sen ne istiyor ya. Geldin suçun yok günahın yok ya. Suçun yok günahın yok Mehmet abi ya.
Kardeş bu insanlar benden ne istiyor ya? Ondan sonra başka bir şey anlamadım.
Osman abi diyor gelsin ben onunla görüşeceğim. Osman abi öyle diyor. Öyle diyor. Mehmet abi gelsin ben onunla görüşeceğim diyor.
Garibim haline bakınca gülme. Ver tabii.
Osman açayım. Osman abi diyor ki Osman abi diyor ki Mehmet abi gelsin ben onunla görüşeceğim.
Ne gider sabah sabah.
Sen yine bir yanlış yapmışsın. Ne? Osman abi sana el hareketi yapıyor Mehmet abi.
Osman. Osman.
<laughs> Bak bak bak.
Bana mı?
Bana mı?
Saçma saçma gelemiyor.
Sen üçkağıtçısın bana mı?
Bana mı dayı?
Garip haline bakınca gülme. Bana mı?
Namusluyum abi.
Garip haline bakınca bana mı?
Nasıl bir hareket yaptı abi?
Ne yaptın Osman abi? Sen ne yaptın? Ne yaptın Osman abi? Göstersene bir.
Bir göster bana ne yaptı abi?
Göstersene ne yaptın?
Ye.
Göster bana ne yaptı?
Bana dişini sıkma.
Tabii.
Dişini sıkma bana.
Bana mı?
Mehmet abi ne yaptın Osman abi göstersene.
Bir göster, görmek istiyorum. Ne yaptın?
Göstersene bir.
Merak ettim. Göster bir göster.
Yapamaz ki. Yapamaz ki. Yapamaz ki. Yapamaz ki. <laughs>
Aman. Sadece baş parmağını, işaret parmağını gösteriyorsun. Onu mu yaptın? Onda sıkıntı yok. İşaret parmağını gösteriyorsun, sıkıntı yok.
Yok araya bir şey sıkıştırdı.
Öyle mi?
He.
Ne, boncuk mu? He?
Mehmet abi teşekkür ederim. Bunu kimseye verme ha.
Sana sana.
Allah'ına kurban seni.
Boş, boş para yok.
Bir giriş yapalım Mehmet abi. Bir giriş yapalım mı?
Para hiç para yok vallahi. Yok ki.
<laughs> İyi şükür.
Para yok.
Çok şükür.
Vallahi yok. Yok.
Bende de yok. Ama bir siftah et sabah sabah ya.
Dedim ben.
Bir siftah et. Cebinde para yok adamın. Ya Allah ya bismillah.
Ama fazla ver, fazla ver, fazla ver. Ver fazla ver.
Al sen bunu seviyorsun.
Fazla ver.
Bismillahirrahmanirrahim ya. Ya gördünüz mü? <laughs> Bunlar sana ne istiyor Mehmet abi?
Bir seviyorsun.
Seviyor mu?
Çöpçüye bak, kalk, kalk.
Ama
Ama bak Ahmet. Ama bak çocuk değil. Bak çocuk değil ki.
Mehmet abi merhaba Mehmet abi günaydın diyor sana.
Ama çocuk değil.
E sen çocuk musun?
Ama Ahmet çocuk mu?
Sen çocuk musun abi?
Ama ben çocuk muyum Ahmet?
O çocuk mu?
Değil.
Arı. Eşek arısı ha. Sende bal var ya Mehmet abi üzerine geliyor.
Ben
Sabah sabah. Nereye gitti lan bu?
Valla kafanın üstüne geziyor Mehmet abi.
Al yakacağım sigara.
Yok.
yakalayayım arayı cebine koyma abi seni. Yakala cebine koyarım seni.
O arıdan da para ister.
He.
<laughs>
Ondan bal ister bal.
<laughs> Yok para işte o.
Benim çöpüm oldu mu?
Yok abla olmadı abi.
Ha?
Yok olmadı abi.
Osman, millet ben seviyorum lan.
Efendim abi. Tabii ki seviyor abi.
Seviyorum.
200 aldı ya. Herkese sevgi coşuyor.
Tamam. Tamam. Bak.
Sevgi dağıtıyor. 200 aldı ya.
Tamam aldık ya.
Yani artık herkes sever.
Aldık ya. Tamam göz var bunda kaldı.
<laughs>
Tek göz bunda kaldı.
Parayı al.
Yeğenim birini dövecekti. Araba evin önüne koymuş.
Bak ha.
Bak küfür, dur şimdi 155 arayacağım diyor.
E sen niye yengeye fırsat veriyorsun? Sen erkek değil misin?
Dövecektim.
Yengeye ne fırsat tanıyorsun?
Karışma diyor, karışmaz de.
E sen karışma diyeceksin. Hadi sen git evine diyeceksin.
Sedat dedim ben karışma diyor.
Sen çık hele yukarı diyeceğim.
Dedim ki susturdum onu. Zor susturdum.
Bir taş vuraydın kaputa.
Gitti kaldırdı araba.
İyi.
Gitti.
Korkak gibi yengenin arkasına geçiniyor. Bu ne ya?
Yengem var, erkek gibi ha.
<laughs> Allah razı olsun ondan.
Vallahi erkek gibi ha.
Şimdi onun erkekliği senin yanında sökmez. Sen varsan erkek sensin.
Dedim dövecektim.
Ya ne dövecektin git ya.
Bana dövecektim.
Ya git ya, üçüncü kattan bakıyorsun aşağı. Yenge aşağıda. Selda gel Selda. <laughs> Doğru mu dayı?
Yaz.
Diyor doğru mu dayı? Yenge aşağıda sen üçüncü kattasın. Doğru mu? <laughs>
Canım.
Lan ne adamsın Mehmet abi ya. Deli misin lan?
Şeyle, hani çocuk gibiyim ben.
Çocuk gibisin vallahi çocuk gibisin.
Vallahi, vallahi ben hani çocuk gibiyim.
Yemin ederim öylesin abi.
Deniz geldi Mehmet.
Sana kimse karıştı mı yengeye söylüyor musun?
Deniz.
Ha ne diyor?
Mehmet sigara için böyle bir taklidim yapıyor.
Bak.
Elimde sigara böyle yapıyor. Böyle.
Bak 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 bak.
Deniz.
Allah bağışlasın.
Ne?
Slogan ne olurdu? İsmine ne yazardın?
Dondurmacı Mehmet.
Yok. Bir slogan ne yazardın mesela? Ne yazardın?
Dondurmacı Mehmet.
Dondurma üstüne altına ne yazardın?
Etmeyin.
Anladım Mehmet abi. Peki kasap dükkanı açsaydın Mehmet abi ismini ne yapardın?
Kasap dükkanı açsam, kasap dükkanı yapamam ki ben.
İsmini ne yazardın?
Mehmet.
İkinci Mehmet.
He. İçecek kasap Mehmet.
Öyle mi?
He.
İyi abi. Peki hangi işi yapmak isterdin Mehmet abi? Hayatında hangi işi yapmak isterdin?
He.
Hangi işi yapmak isterdin? Mesela esnaf olsaydın hangi işi yapmak isterdin?
Söyleyeyim mi sana? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Buradaki bütün hepsi bitsin, satılsın.
Anlamadım. Yok demek istedim o.
Burada hepsi satılsın.
Tamam inşallah.
Onu isterdim.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Ya ama nerede? Nerede? Nerede o günler?
Mehmet abi.
Nerede o günler? Bilmiyor ki. Bilmiyor.
Mehmet abi. Her şey yavaş yavaş birden bitmez.
He değil mi? Ha bak doğru. Bak ekmek değil mi? Bir şey bitmez. Ve bak böyle hep geri çekil.
Mehmet abi.
Hep geri. Çok ayıp. Çok ayıp. Sen çok ayıp enişten.
Mehmet abi.
Çok ayıp enişten sen.
Kayınço
Çok ayıp.
var mı şey yanında? Kayınço demişken etmiyor yok.
Saygısızlık ediyorum.
Efendi çocuk. Terbiyeli çocuk. Mehmet abi.
Gökhan geldi. Gökhan.
Geldi mi?
Pezevenk.
Size mi geldi?
Kahve içti gitti. Ama iyi davrandı mı?
Öyle mi?
Yemek yiyeceğim dedim. Yok de işte sağ ol.
Hani dedin eve sokmayacağım, atacağım, keseceğim.
Selam verdim. Selam verdim ona.
Ha verdi mi?
He.
Ha, iyi iyi iyi. Videolar işe yaradı dayı.
He.
<laughs> Videolarda dedi ya bana selam vermiyor.
Selam verdim. Selam verdim.
Bak videolar işe yaradı. İyi. Bir yemek memek isteseydin, biraz masaj falan yapsaydın, rahatlasaydın. Ha? Bir masaj falan yapsaydın kayınçona. Kayınçona masaj falan yapsaydın.
Ben yapacağım.
He.
Ben o ne yapacağım?
Masaj.
Yok.
Niye eve gelmiş misafirdir Mehmet abi?
Ama bir şey diyeyim mi?
Söyle abi.
Sen bana çok iyi insansın.
Sağ ol abi. Sağ ol abi, sağ ol. Sen de öylesin.
Alırsın.
Allah senden razı olsun.
La Ahmet. Kardeş bir şey diyeyim mi?
Söyle abi.
Senden başka kimse yok.
Sen abimsin benim.
Karınlar yalancı. Ahmet.
Bak bu insanlara güvenme.
Sen abimsin benim. Sen baş tacısın.
Sağ ol. Ahmet Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Ahmet bir şey yapsana.
Söyle abi.
Şimdi milletin bekleyeceğim buraya para versin diye.
Yo ben varım işte Mehmet abi verirse.
Bekleyeceğim. Yok bekleyeceğim mi?
Yok ya boş ver ya.
Bir dakika bir dakika. Milletin bekleyeceğim ben.
Bekle ekmeğini bekle koy cebine. <clears throat> Çoluk çocuğun rızkı niye başkasına gitsin?
Ya akşama kadar oturacağım burada bekleyeceğim.
E gelip gelen veriyor niye?
Ağız kokusun çekeyim.
Kimsenin ağız kokusunu çekmiyorsun sen. E millet geliyor sana para veriyor.
Ben akşama kadar bekleyeceğim böyle.
E tamam bekleme git abi. Niye bekliyorsun? Git.
Bekleyeceğim.
Git git bekleme.
Bak kızma kızma. Ama niye kızıyorsun sen?
Kızmıyorum kız. Yok yok.
Kızıyorsun sen.
Yok yok Mehmet.
Onu mu bekleyeceğim ben?
<laughs>
Yok Almanya'dan gelecek, Ercaş'tan gelecek, Küveyt'ten gelecek. Bekliyor. Ya akşama kadar onu bekleyeyim ben.
Ya tam bekleme git diyorum evine ben de. Kızmıyorum.
Bir de millet bakıyor, zaten millet bakıyor.
E bana da bakıyor.
He.
Ali'ye de bakıyor. Veli'ye de bakıyor.
He.
Herkese bakıyor.
Yengeni baksın diyor.
E baksın ne var bunda tabi.
Baksın diyor. Baksın mı?
Baksın abi. Tabi baksın.
Kadınlar da baksın. Yengeni de baksın diyor.
Baksana bunda bir şey yok ki. Sen sana bakınca ne hissediyorsun? Ne hissediyorsun sen?
Bir acayip oluyorum ya.
Mesela ne oluyorsun?
Tuhaflaşıyorum ben ya.
Mesela ne oluyorsun?
Ne tuhafıma gidiyor abi. Bakınca ben tuhafıma gidiyor ya.
Ya ne hissediyorsun? Biri sana bakınca ne hissediyorsun?
Biraz zoruma gidiyor ya. Zoruma gidiyor.
Abi millet sana bakınca ne hissediyorsun?
He. Bir tuhaf tuhaf oluyorum.
Ama nasıl tuhaf oluyorsun? Anlatır mısın? Ben onun açıklamasını yap.
Ne bir acayip acayip oluyorum ya.
Abi acayip olmak ne demek? Biraz aç. Aç ya orayı.
Bakınca bir yani tuhaf oluyorum, tuhaf oluyorum. Tuhaf oluyorum.
Abi ne hissediyorsun?
Bir şey de hissetmiyorum ki.
E o zaman sıkıntı ne?
He yok ya. Baksın baksın.
Baksınlar abi.
Yengeniz baksın diyor.
Baksınlar abi baksınlar.
Serdar diyor baksın diyor.
Bana da bakıyorlar.
Ha değil mi?
Tabii.
Tamam.
Ben deli miyim?
Ne dersin o? Ama hepsinden akıllısın. Hep, ben deli miyim?
Sen?
Yok.
İşte ben de onu diyorum değilsin. E bırak baksınlar abi değil mi abi?
Baksın.
Yakışıklı olmuşsun ha bugün.
Herkes herkes. Herkes bakıyor.
Yarım alışıyor yok değil mi Mehmet abi? Niye gülüyorsun abi? <laughs> Yok değil mi? Her şey yolunda.
Yolunda yolunda.
İyi. Sen yolunda mısın?
Yolunda.
<laughs>
Ben abi çay içeyim çay. Çay ama bak sırf dem boş şeker
Bol şeker. İnce belli bardak. Teşekkür ederim.
Yeter mi? Yeter mi?
Yeter.
Niye asil mi sevmiyorum?
200 liraya bana iki tane kola sattın sabah sabah. Ben çok safım lan.
Yok vallahi bana bak.
He.
Bana bak vermezse bile gidecektim ben.
Allah Allah.
Vallahi vermezse şey yapmayacaktım. Yok yok yani. Vermezse bile seslenmeyecektim ben. Seslenmeyecektim.
He.
Çay içip gidecektim ben.
Allah'ına kurban sana adamsın.
Evet ne yani? Ne yani?
Yok demek istedim bana diyorum iki tane kola getirdin dayı.
Ya sattın mı?
He iki tane kola 200 liraya sattın. Ahmet Saf.
Yok lan vallahi yok.
Hey, hey, hey.
Vallahi yok. Niye değeri ne ki lan bunun? Değeri ne?
İşte diyorum değeri ne? Bak 200 liraya sattın diyorum sabah sabah.
Ahmet kardeşim zor baba. Çay Düşünürüm bak. Ha söyleyeyim mi? Dur söyleyeyim bir daha. Şey saklamanın gereği yok. Yengem bamya yapmış.
Tamam.
Şeker yedim. Arkasından peynir yedim.
Tamam.
Yumurta kavurdum.
Tamam.
Çok yedim. Çok.
Dün mü yedin?
He akşam. Akşam yedim.
Niye yiyorsun abi o kadar çok?
Şey de yedi burada.
Veysel.
Osman yedi. Osman pizza yedi burada. Kola içti. Kola içti pizza yedi. Sen gittin ya ben çay içtim burada.
Ne yiyorsun? İnsan acıktı mı yemek yiyecek tabii ki. Ne yiyecek başka?
Tamam, ben burada çay içtim ben.
Hani gideceğim diyordum. Sen bensiz nasıl yaptın burada?
Yok ya yok.
Bensiz nasıl yaptın burada?
Yok.
Kapalı mı?
Bir 20 dakikalık işi varmış dedim, beklemiyorum onu.
Tamam be.
Yok.
İyi bakalım Mehmet abi.
Ne şimdi yediğimiz pizza mı söylüyor abi?
Şey
He.
Yediğimiz pizza mı söylüyorsun?
sen mutfağını söyledin ben yengene.
Ha.
Ufak ufak.
Ne ufak Mehmet abi.
Ufak ya. Klima burada. Bir.
He.
Ne?
İcap eder mi abi?
Benim evi gördün sen.
Başladın sen.
Kucuk.
E gördüm. He.
Klima soğuk buz gibi. Gene can sıkı.
Yok abi.
Gene sıkı mı can?
Osman abi canım sıkın. Para istiyor Mehmet abi.
Niye arıyorsun sen?
Para istiyor benden Osman abi.
Ağlıyorsun. Ağlıyorsun sen.
Bak bak şama ben ağlama. Ne sen ağlıyorsun.
Ağlıyorsun.
Sen ağlıyorsun.
Ama ağlıyorsun sen.
Sen ağlıyorsun.
Çöktürdüler.
Sen.
Çökedi.
Yeminle adam burada çöktürdüler be.
Mehmet abi ne hale geldim.
Çöktürdüler değil abi.
Adamları çöktürdüler lan burada.
Hep Veysel'in yüzünden, Osman yüzünden Mehmet abi.
Hadi.
Bana soracak olan kim izlen biliyor musun? Çöktürdüler diyor ya. Aslında çöktürdüler değil. Çöktürdüm demesi lazım.
Yo Mehmet abi, Mehmet abi, Mehmet abini
Sen çöktün Mehmet abi ya. Mehmet abi saatinde gelmedi abi.
Ben çöktüm. Ben çöktüm.
Saatinde gelmedi abi.
Mehmet abiniz yok be sen.
Hep seni bekliyor. Saat 7'den beri seni bekliyor. Seni 7'den beri bekliyor.
Sen bunu 7'de mi istiyorsun beni? 7'de mi istiyorsun?
Yok abi ya. 8'de gel.
Ne zaman gelirsen gel ama seni çok
Ben
Hadi.
aklımda.
kaçta açıyorum biliyor musun Mehmet abi?
Ha bir dakika bir dakika. Bir dakika. Saat gece 8'de gelsem gene ama muhabbet bulurum burada.
Dur.
Ve
Mehmet abi 8'de ben yokum burada.
vallahi.
Tabii. Ben sabah böyle 7'de gelirim. Ondan sonra diğer şubeye geçerim abi.
Hep diyorum ya.
Ya.
Yazık lan bir dükkanda yapıyor ha.
Ne gariban işte.
Şey ne bilenin zoruma gitti. Yazık lan. Ne kumu çektin sen ne çektin?
Kum taşıdın 10. kata.
E bak ya. Çimento kum.
Çuvallarla. Çalışmak ayıp değil Mehmet abi. Çalışacağız tabii ki.
Ben çalışıyorum ben.
Doğru mu abi? E sen de çalışıyorsun tabii ki.
Ha nerede?
E burada çöp döküyorsun.
Maşallah çok ağır.
Çöp döküyorsun.
Çok ağır çöp.
Çöp döküyorsun 200 lira alıyorsun. Kola getiriyorsun 200 lira alıyorsun.
Çöp aşağı çöp ağır ya.
Burada eşek Ahmet var zaten.
Ahmet çöp ağır.
Ahmet salak ya.
Çöp ağır.
Ahmet enayi ya. Tabii Ahmet kim ki? Ahmet kim?
Ahmet ayıp edin.
Niye abi?
Zoruma gidiyor.
Niye abi?
Kadın ki Ahmet kim ki?
Öyle değil miyim?
Karı söyleme sana. Sen kralsın sen.
Kimim ben? Yok. Abi büyümüş. Abimiz.
İmransız büyümüş.
Gökhan abi büyümüş.
Ye.
Kayın büyümüş. Ama bizden yaşça büyük.
Büyümüş ya.
Anladın mı abi?
Benim kaynım benden büyük.
Benden büyük.
Benim kaynım.
Senden de büyük tabii.
Kaynım benden büyük.
Tabii.
Lan ben 52 yaşındayım lan.
Gökhan abi de 53'e girdi. Geçen doğum günü vardı.
Bana Osman bir şey diyeyim mi sana? Büyük de olsam ben şey taslamam ben. Böyle dayılık taslamam ben.
Evet, sen de yok, sen de o yok, sen de yok.
Aynı yok. Yok abi yok. Şey bende o şey yok. O eskiden de. Eskiden bitti artık.
Güç kalmadı diyorsun ha.
Yaşlandım.
Bütün gücü tükettin mi?
Yaşlandım.
Bütün güç gitti mi Mehmet abi?
Yok boşuna iyi gene.
Ha iyi. <laughs> Yeni kutlaması erkenden yapabiliriz mesela.
Ha olur ha.
Tamam mı abi? Yeni yıla girmiş gibi yapalım.
He ya.
Olur mu?
Boşuna belki fazla verir.
Ha, para mevzusu ha? Yine paraya mı geldi mevzu?
Ama söyleyeyim mi?
Söyle.
Bir de kardeş. Osman söyleyeyim mi? Ben parayla mutlu oluyorum ben. Allah belamı versin. Bana para da başka bir şey deme. Vallahi ben mutlu oluyorum kardeşim. Seviniyorum ben. Seviniyorum. Ama var ya, ne yanıyorum biliyor musun? Biliyor musun ne yanıyorum? Şimdi kadar para şey saklayamadım ben.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Parayla mutlu olmamaya bak Mehmet abi.
Bir dakika ama bir dakika bir dakika. Ama var ya bir bak sigara aldım eve gittim ben. Bak ben sağa sola bakmadım ha.
İyi yaptın abi.
Kimseye de bakmadım.
İyi yaptın abi. Para cebine koy, çürür abi.
Koyar mı? Yok. Bu mu? <laughs> Osman kal benden para düşecek. Ben para düşüreceğim.
<laughs>
Ben yere para düşüreceğim ben.
Belli olmaz. Geçen düşürdün abi sen.
Ben yere para düşüreceğim ben.
Geçen düşürdün, haberin yok sana Mehmet abi.
Ben lan. Benden para düşer mi?
Ben yeni içtim ya.
Mehmet abi. Geçen 80 lira düşürdün ya.
Ya.
80 lira.
Kal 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 ben para düşüreceğim. Ben yere para düşüreceğim ben.
Ne?
Düşürdün diyor işte 80. 80 lira düşürdün ya. Hatırlıyor musun sen?
Yok ya.
Ha, dünyada 80 lira varmış. Kimin de o para?
Vallahi bilmiyorum ben düşürmedim.
Mehmet abi köşede oturuyor, koltuğun yanında oturuyor ya.
Mehmet abiden düşürdüler, doğru mu?
Bir 50, bir 20, bir 10 vardı.
Olabilir.
Yok abi. Ama çay buz gibi oldu.
Onu aldık, ona gittik tatlı matlı aldık, kola aldık, onunla içtik.
Ahmet.
He abi.
Ahmet götür lan beni buradan gezdir.
He?
Buralardan götür beni. Mert.
Gidek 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 gidek. Seni şeye götüreceğim, denize götüreceğim.
Ama lan belki bir şey oldu. Lan belki bir şey oldu.
Götüreceğim götüreceğim. Denize götüreceğim, vallahi götüreceğim.
Bir gelelim gelelim.
Kız Kalesi'ne götüreceğim, Ayaş'a götüreceğim.
Lan korkulacak bir şey yok ha. Lan bu adam usta ya.
Yok abi yok.
Adam ehli. Ben ne ağır kamyon ne kamyon sanki.
Beni tır abi.
He. Vallahi lan adam usta.
Tır, yakında uçağa başlayacağım.
Ben Allah adam usta ben görürüm. Ben süremem ben anlamam kardeş. Ben süremem ki.
Sen oturursun Mehmet abi ancak.
Amına koyayım. Kaportada çalışırken tırı arabaya vurdum ben. Ben yaptım. Çektim hop uçtu.
Acemisin Mehmet abi.
Lan bilmiyorum ki. Ben bir de hop böyle yaptı.
Ben sana öğreteceğim. Boş bir arazide arabada süreceğim Osman abi.
Hop fırladı.
He, güzel olur vallahi.
Boş bir arazide arabada süreceğim.
<clears throat> Aynen.
Ben sana sürdüreceğim.
Anlamam anlamam. Lan ben anlamam.
Vallahi sürdüreceğim. Sen gaza basmayı bilmiyor musun?
Evri sürü. Tövbe tövbe ağzımda bozduk.
Misin? Hadi.
Sabah ağzımda bozduk.
Hadi bir de teşekkür et.
Video izlediğiniz için Allah razı olsun. Lan ağzımda bozduk.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz.
Allah bize karşı boş değilsiniz.
Görüşmek üzere.
Ağzımızda bozduk.